Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar bir bilgi paylaşacağım arkadaşlar. Bugün YouTubers Life APK nasıl indirilir öğreteceğim. Hemen Google'a giriyorsunuz arkadaşlar. Google arama butonuna basıyorsunuz. Buraya YouTubers Life. Evet arkadaşlar, yanımda Ege var. Eğer silah sesi gelirse Ege oyun oynuyor. YouTubers Life APK, pardon, YouTubers Life Android. Buna giriyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bir kere yükledim arkadaşlar. Size söyleyeyim, bazen hata verebiliyor. Çünkü kaçak indirdiğimiz için ben size derim ki bu oyunu bir 5, pardon ne 5'i, 5 gün oynamadan bir oyun sakinleşsin, sonradan oyuna girin diye şey yaparım. Ben direkt oyuna girdim. Şimdi ben de oyunu açmıyor arkadaşlar. Oyunu bende yasakladı. Bu arada mesaj geldi YouTube'dan. Evet arkadaşlar, videomuz yüklenmiş. Bu arada arkadaşlar, yeni videoyu öğrenmek istiyorsanız aşağıdan videoya linke basıp videoya gidebilirsiniz. Şimdi YouTubers Life'e giriyorsunuz arkadaşlar. Buradan size gördüğünüz gibi resimler falan çıkıyor. Buradan YouTubers Life Gaming Mod APK'ya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Tıklayalım. Geldi arkadaşlar. Oh oh. Şimdi buradan arkadaşlar aşağı iniyorsunuz. Burada resimler falan çıkacak. Gördüğünüz üzere. Gördüğünüz üzere burada resimler falan var. İlk önce YouTubers Life Gaming ve 1.109 mod APK'ya tıklıyorsunuz. Aşağı iniyorsunuz. Resimler çıkacak arkadaşlar. Evet, bu üç resimden aşağı iniyorsunuz arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar ben size hileli değil, ben hilesizi tercih ederim. Ben hileyle oyun oynamayı hiç sevmem. Ben kendim safça oynamak isterim. O yüzden arkadaşlar ilk önce YouTubers Life Gaming ve bir data indiriyorsunuz arkadaşlar. Data. Sonra burada arkadaşlar short link çıkıyor. Burada 5 saniye bekliyorsunuz. Bunu herkes biliyor zaten. Reklam çıkacak. Reklamı kapatıyoruz buradan. İndirme bağlantısına git. Burada indirme bağlantısına gidiyorsunuz. Burada reklam çıkıyor. Reklama çarpıya basarak çıkartıyorsunuz. Yine indirme bağlantısına git diyorsunuz. Evet arkadaşlar, yükleniyor şu an.
Evet arkadaşlar, böyle bir site çıkıyor. Bunu zaten herkes biliyor. Burada gördüğünüz üzere yükleme yeri var. Buna basıyorsunuz. Buradan size bir işaret veriyor. Buna basıp yüklüyorsunuz. Ama ben yüklemeyeceğim. Zaten ben de yüklü. Sonra bu zaten yüklenirken siz geri geliyorsunuz. Buradan istediğinizi yüklüyorsunuz. Mesela ben hilesiz diyorum. Hilesize basıyorsunuz. Yine short link çıkıyor. Arkadaşlar ben buraları keseceğim. Evet arkadaşlar, az sonra beraber. Evet arkadaşlar, indirme reklam çıktı. Onu kestim. Siz görmeyin diye, rahatsız olmayın diye. Yine bu çıkıyor arkadaşlar. Maviye basıyorsunuz. Buradan buna basıyorsunuz. Tik işaretini kutucuğa basıp yüklüyorsunuz ama ben yüklemeyeceğim. Bu ikisini yaptıktan sonra çıkıyorsunuz. Google'dan çıkıyorsunuz arkadaşlar. Buradan Google'dan çıkıyorsunuz. Google'dan çıkıp buradan arkadaşlar uygulamalara giriyorsunuz. Uygulamalar. Buradan indirilenleri buluyorsunuz. Bu indirilenlerde çıkacak. Kesinlikle oyunu kurmayın. Kesinlikle açarsanız açmaz oyun. Ben size söyleyeyim, bir daha da oynayamazsınız. Onun için Play Store'a giriyoruz. Play Store'u açıyoruz. Buradan ZArchiver çıkıyor. Yeşil bir tane kutucuk. ZArchiver arkadaşlar. Bu dosya yöneticisini yüklüyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere burada ben yükledim bunu. Ya benim oyun, ben en başta dediğim gibi arkadaşlar 5 gün bekleyin, oyunu bekletin, öyle açın. Yoksa açmaz. Ben bekletmeden sabırsızlıkla açtım, biraz oynadım. Sonra oyun kastı ve bir daha indiremezsiniz diye şey çıktı. Ben size şuradan fotoğraflardan göstereyim. Bir daha ZArchiver'ı yüklemeyeyim. Buradan Android'u görüyorsunuz zaten. Android'i görüyorsunuz. Android. Bir de Download var. Görüyorsunuz değil mi? Download'daki datayı Android'e kopyalıyorsunuz ve oyunu kuruyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basit. Uygulamayı bir daha göstereyim arkadaşlar. Buraya ZArchiver diyorsunuz. Zarch yüklüyorsunuz. Buradan ZArchiver'ı şuraya da bir daha göstereyim. ZArchiver'ı yüklüyorsunuz. Buradan gördüğünüz üzere Download ve Android var. Siz Download'a girip Yotubers Life Android'e kopyalayıp arşivi aç deyip kopyalayıp arkadaşlar yüklüyorsunuz. Sonra buradan indirilenlere geliyorsunuz. Bu sefer kurabilirsiniz. Bu sefer datasını indirmiş oluyorsunuz. Oyunu yükleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize bay bay.